Hasta yatağında öpülür. Şimdi ben de her şirketi sevmek zorunda değilim. Yani çalıştığım her şirkette sevmek, yani her müşterimi de sevmek zorunda değilim. Çünkü bazı müşteriler var. İhtiyacı olmasa senin kapının önünden geçmez. Kendi firmaları var. Bunu yapan da büyük gıda grupları var. Bunların başında mesela şey gelir, bir tanesi gelir falan. Oğlum alüminyum bulamadılar mı? Aa, aradılar beni. Beni arıyorlar. Lan dedim ki herhalde şey oldu, meteor falan düştü beni aradıklarına göre. Dediler ki ya Serdar abi ya alüminyum falan ha, var mı sizde? Var. Abi biz şey yaptık, hani alüminyum bulamadık da falan. Ha dedim veririz abi. Dedi abi fiyat ne olur? O alüminyum, bu bayramlık ürün bu arada. Çikolataların falan etrafında böyle bayramlık ürünler var ya, alüminyum. Üzerinde böyle logosu falan renkli renkli olur ondan. Onun fiyatı da böyle piyasada 7-8 dolar falan kilosu. Dedim var abi. Abi dedi kaç olur falan. Dedim bir bakalım bir maliyet hesabı. Siz dedim bir ton 200 ton mal lazım bunlara. 200 ton ambalaj. Yani o 200 tonla bütün Türkiye'de düşünün o bayramlıkları, bütün pazarlarda orada buradaki çikolataları falan 200 ton. Kaç olur dediler. İşte bir hesap yapalım dedim. Kapattım telefonu. Ertesi gün döneceğiz ya, ayıp olmasın. Yani bir güya hesap yapıyoruz falan. Açtım ertesi gün dedim ki tamam biz hesapladık 16 dolar olur. Abi dedim ne yapıyorsun? Dedim 16 dolar. Bize de dedim alüminyumun girişi yüksek. Bak alüminyum yok biz de para veriyoruz. Cart curt falan. Ne yaptılar? Seve seve aldılar. Bir daha zaten bizden almıyorlardı. Almazlar biliyorum. Adam düşmüş. Ne yapacaksın? Lan ha bunu sürekli çalıştığım bir müşteriye asla yapamaz. Ya da sürekli çalışmasam bile etik değerleri olan bir firmaya asla yapamaz. Ama bu puşlara helali hoş olsun. 7 dolarlık alüminyumu 16 dolara sattık. O bayram halk çikolatasız, bayramlık çikolatasız kalmasın diye. Tamamen duygusal. Başka bir sebebi yok.